Çok güzel bağlandı Aycan Hanım. Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Çok teşekkür ederim. İnşallah sizler de iyisinizdir.
İyi. Sizi gördük, daha iyi olduk. Güzel kısa bir program olacak. Bu seferki daha değişik bir konu olacak. Aycan Hanım'la yapacağımız.
İnşallah.
Aycan Hanım'ı zaten tanıyorsunuz arkadaşlar. Bizim derneğimizin avukatlarından, yani derneğimize üye olan e, grubumuz var. Ama üye olarak katılan iki tane nöroloğumuz var. İki nöroloğumuzdan biri Aycan Hanım. Peki, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi önce ben hemen konuya gireyim. Zaten çok kısa bir konu. Ee, nöbet nedir? Sendrom nedir diyeyim önce. Sendromdan bahsedeceğiz.
Tamam. Epilepsi nöbeti dediğimiz şey e, öncelikle e, nöbet nedir? Biliyorsunuz beynimizde milyonlarca nöron adını verdiğimiz hücreler bulunuyor ve bunlar e, birbirleriyle iletişim halinde bulunuyorlar kimyasal medyatörler aracılığıyla. E, eğer anormal aşırı deşarjlar meydana gelirse beyin hücrelerinde e, bu e, karşımıza motor hareketler, motor davranış e, bozuklukları, bazı anormal duyular, e, özel e, böyle e, duyusal belirtiler, bilişsel belirtiler şeklinde ortaya çıkabiliyor. Yani e, nöbetlerin hepsinde motor aktivite olmuyor. Motor aktivite varsa kasılma, titreme gibi konvülsiyon diyoruz. Konvülsiyon olmadan da nöbetler olabiliyor. Bazen anormal duyumlar, mesela e, garip şeyler görme, renkli cisimler görme veya görememe şeklinde oksipital lob epilepsileri. Beyinde hangi bölge etkilendiyse, frontal lob mesela beynimizin ön bölgesi etkilendiyse davranışsal bozukluklar. Oksipital dediğimiz arka bölge etkilendiyse görsel belirtiler. İşte temporal bölge etkilendiyse anormal kokular duyma, görsel halüsinasyonlar, işitsel, görsel bozukluklar, otonomik bozukluklar şeklinde veya anormal duyumsamalar, uyuşmalar, karıncalanmalar, bir tarafını hissetmeme, dejavu, jamais vu şeklinde çok değişik, çok zengin spektrumu var temporal lob epilepsilerinin.
Hı
Ama epilepsi sendromu dediğimiz zaman belirli epilepsi sendromlarında belirli böyle başlangıç yaşı var, başlama yaşı, E E G bulguları, tedaviye yanıtı belli olan epilepsiler. E E G bulguları birbirine benziyor. Genetik bulguları, genetik mutasyonları belirgin olabiliyor. E, böyle birleştirdiğimiz zaman hastalara bazı epilepsi sendromları, mesela absans epilepsi, Lennox-Gastaut sendromu, West sendromu veya Dravet sendromu gibi sendromik sınıflama yapabiliyoruz. Yani belirli e, yaş özellikleri, E E G bulguları, M R bulguları, e, genetik bulguları, nöbet tipleriyle e, belirli e, nöbet e, tipleri, epilepsi tipleri bunlar.
hı.
Sınıflama, e, sendromik sınıflama yapmamızın ne faydası oluyor derseniz, Belli ilaçlara cevap veriyor bu hastalar. Prognozları yani gidişatları belli oluyor. İyi huylu olanlar var, kötü huylu olanlar var. Mesela Dravet sendromu çok iyi huylu bir e, sendrom tipi değil. Çocukluk çağında başlayan, genellikle erken infantil ama bazen çok daha erken dönemde e, başlangıç bulguları oluyor. Farklı nöbet tipleri oluyor. Birden fazla nöbet tipi oluyor. Hatta ilk başlarda böyle febril konvülsiyon gibi başlıyor. Mesela febril konvülsiyonla başlayan bir çocuğun ileride Dravet sendromu olabileceğini bilebilir miyiz? Evet, bazı ipuçları var. Eğer ki uzun süren febril nöbetlerle başlıyorsa ve tekrarlayan böyle status dediğimiz beş dakikadan uzun febril nöbet atakları varsa hastamızın. Sonrasında E E G bulguları normalken E E G bulguları bozuluyorsa, gelişimsel gerilik başlıyorsa, yürümesi bozuluyorsa, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi çeşitli e, davranışsal, psikiyatrik bulgular eşlik eden bulgular olarak ekleniyorsa tabloya, o zaman Dravet sendromu düşünmek kolay. Tabii E E G'si de bozuluyor zaman içerisinde.
Hı.
E, belirgin diken dalga deşarjları çıkıyor.
Tabii.
Ama önemli olan erken saptamak. Erken saptarsak belli bir genetik mutasyonları var çünkü. En çok S C N bir A dediğimiz e, gendeki e, patojenik varyasyonlar nedeniyle oluyor.
Tabii.
E, genellikle yeni mutasyonlar sebep oluyor. Ama ailede aynı genetik e, defekt farklı aile bireylerinde farklı klinik belirtileri de neden olabiliyor. Mesela bazı aile bireyleri kötü prognoz, daha kötü gidişatlı olurken bazıları daha iyi gidişatlı olabiliyor. Tabii genetik doktorlarıyla beraber izlememiz gerekiyor bu sendromu sahip olan çocukları. Çünkü çok değişik, farklı e, varyasyonlar var burada. Gen harita, e, genetik e, olarak hani genetik doktorlarıyla birlikte bazı veri tabanları var. Veri tabanlarından onların bakıp e, patojenik mi, değil mi, yeni bir mutasyon mu, hangi tip mutasyon, hani ona göre de gidişatı e, değişik olabiliyor çünkü hastaların. E, çok e, güzel bir e, güzel bir hastalık demeyeyim ama e, belirgin e, bulguları olan e, teşhis edebileceğimiz bir hastalık.
Hı hı.
Atlamamamız gerekiyor. Bu ayda e, Dravet sendromu ayı olduğu için, farkındalık ayı olduğu için ben Ebru Hanım'la konuşalım istedim.
Evet, güzel bir fikir oldu.
Evet, hastalarımızda da farkındalık oluşturalım istedim. Hani eğer ki doktorunuz genetik bir tahlil yapalım diye öneriyorsa e, bir şeyden şüphelenmiştir, yaptırmak ve sonucunu takip etmek gerekir. Kan verdikten sonra sonucunuzu alıp hem nöroloji hem de genetik doktoruna göstermeniz gerekir.
Ee, bazı tahliller hani devlet hastanelerinde uzun sürede çıkabiliyor ama özel laboratuvarlarda daha erken sonuç alma imkanı da oluyor.
Hı
Biz hastalarımıza her iki seçeneği de sunuyoruz.
hı.
Hani, e, çünkü ne kadar erken teşhis olursa bu hastalıkta bireyselleştirilmiş tedavi de söz konusu. Dravet sendromuna özgü tedaviler var. Mesela stripentol dediğimiz yurt dışı bir ilacı var, ketojenik diyet tedavisi var. İşte basamak şekli ilerliyoruz tabii. En basit, en yani yan etkisi en az olacak şekilde bir ilaçla başlanıyor. Levetiracetam, valproat, topiramat diye. Ee, hani nöbetler devam ederse daha sonrasında klobazam ve e, stripentol, ketojenik diyet diye gidiliyor.
Hı hı.
V N S'e kadar, e, yani epilepsi tedavisine kadar e, gidilebiliyor nöbetler eğer dirençli olmaya devam ederse.
Evet.
Dirençli epilepsi.
Biraz arkadaşların anlaması için bir yerde e, giriş yapmak istedim. Mesela siz F bir olarak bazı noktaları söylediniz. Buna frontal bölge diyebilir miyiz? F bir noktalarına.
Febril dediğimiz ateşli nöbetler, yani febril ateşli nöbetler otuz sekiz derece ve üzerinde ise ateş o sırada ateşli nöbet diyoruz biliyorsunuz.
Havaleyi döndürebilen. Hı hı.
Ama ateşli nöbetler hep uzun sürüyor, beş dakikadan uzun sürüyor. E, status epileptikus dediğimiz duruma geliyorsa, aşıdan sonra tetikleniyorsa özellikle nöbetler e, ve daha sonrasında normalken bir çocuk gelişim geriliği gibi gelişimsel bozukluklar eşlik ediyorsa, ki bu bir epileptik ensefalopati, yani gelişimsel ve developmental epileptik ensefalopatilerden birisi.
Hı hı. Hı hı.
Etiyolojisi belli, e, genetiği belli ama sadece S C N bir A mutasyonlarıyla olmuyor.
Evet.
S C N bir B, işte G A B R G iki gibi başka mutasyonlar da söz konusu olabilir. Önemli olan klinik burada, klinik bulgular. Yani bu klinik bulguları e, oluşturan hastalarda bu sendromu düşünüp e, F C D on dokuz mutasyonu da olabilir mesela hasta.
Hı
Dravet sendromu kliniğine göre koyup daha sonrasında genetikle bir
hı. Hı. Peki burada e, gelen sorulardan bir tanesi şey demiş. Beş yıl önce e, epilepsi konusunda ameliyat oldum diyor. Arkadaşlar da sorular gelmiş. Ameliyat olabiliyor mu falan gibilerinden. Ameliyatla ilgili e, bir şey demek ister misiniz? Herkes de ameliyat olmuyor zaten. Herhalde onu belirt, belirtirsiniz ama
ameliyata uygun bir sendrom diyemeyiz ama e, hani e, cerrahi dışında da tedaviler söz konusu olabilir. Ketojenik diyet gibi, e, V N S tedavisi gibi. E, epilepsi cerrahisi yapmanın da belli kriterleri var biliyorsunuz. Hani çıkarılabilir bir lezyon varsa lezyonektomi yapılıyor.
Tabii ki.
Yani lezyon çıkarılıyor ki bunlarda öyle bir lezyon olmuyor genelde. Ama hani olursa eğer kortikal displazi fokal bir bölgede bir beyinde lezyon olursa o zaman düşünülebilir tabii.
Hı hı. Hı hı.
E, veyahut da Lennox-Gastaut sendromunda mesela düşme atakları hani böyle çok ciddi derecede yaralanmalara neden olacak kadar bir de e, ilaçlara da dirençli olursa o zaman korpus kallozotomi şeklinde e, cerrahi tedaviler var.
Hı
E, ama dravet sendromunda daha çok ilaç, bireyselleştirilmiş tedaviler, ketojenik diyet ve V N S hani daha çok yaptığımız, yapılan tedaviler oluyor. Ama diğer epilepsi cinslerinde mutlaka epilepsi cerrahisini de düşünmek lazım. Yani dirençli epilepsi dediğimiz zaten e, hastalarda epilepsi cerrahisi şansı var mı?
hı.
Öncelikle bunu düşünmemiz lazım. Cerrahiye uygun bir hasta mı?
Daha
Gerekirse cerrahi yapan merkezlere yönlendirmemiz gerekiyor. Mesela belli merkezler var İzmir, İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde.
Hı hı.
Epilepsi cerrahisiyle ilgilenen hocalarımızın görüşünü almakta fayda var. Yok, eğer cerrahi şansı yoksa o zaman ketojenik diyet, V N S yani epilepsi pili, bunlarla gitmemiz, devam etmemiz gerekiyor.
Fayda. Kesinlikle.
Tabii bireyselleştirilmiş tedaviler, yani hastanın genetik mutasyonuna göre verebileceğimiz, seçeceğimiz ilaçlar var.
Tamam. Diğer
Onun için genetikle de artık hem epilepsi sınıflamasını yaparken genetiği çok işin içine koyuyor otörler, bilim adamları. Biliyorsunuz yeni iki bin yirmi beşte epilepsi sınıflaması yeniden e, sınıflandırıldı.
Hı.
E, Dünya Epilepsi, Uluslararası Epilepsi Derneği İ L A E, e, yeni epilepsi sınıflamasını yayınladı. Ve burada hem nöbet cinsi, nöbetlerin tipi, hem E E G, hem M R, hem de hatta genetik bulgular da, laboratuvar bulgular da işin içine katılarak bir sınıflama yapılıyor. O nedenle sendromları iyi bir şekilde adlandırıp erken dönemde adlandırmaya çalışmamız ve ona göre tedavilerimizi seçmemiz, hastalarımıza bu seçenekleri sunmamız gerekiyor zamanında.
Evet.
Çünkü nöbetler ne kadar çok olursa geriye dönmek o kadar zor oluyor biliyorsunuz. Ee, az nöbet geçirirse hasta sonraki bilişsel fonksiyonları da daha iyi oluyor. Akademik anlamda hastalarımızın hani daha başarılı olabilmesi için ilerideki çocuk hastaları düşünürsek sonrasında ergenlikte de devam ediyor bu olay tabii.
Kesinlikle.
Ergenliğe geçiş de çok sorun. Mesela bizim birçok hastamız artık on sekiz yaşına geldi. Ben yirmi yıldır aynı hastanede olduğum için hocam nereye gidelim diyorlar. Erişkinde kimi tavsiye edersiniz? Nereye gidelim? Bu sendromlarla özellikle ilgilenen merkezler keşke olsa. Çünkü çok özel, kompleks hastalıklar bunlar.
Kesin.
Kompleks biliyorsunuz, nadir ve kompleks hastalıklar.
Hı hı.
Dünyada artık böyle nadir ve kompleks hastalıklarla ilgilenen holistik yaklaşım dediğimiz böyle hem çocukları hem erişkinleri aynı anda bakabilen merkezler var. Ee, inşallah zaman içerisinde E, bu konuda farkındalık uyanır ve bu görüşler oturur.
İnşallah Sağlık Bakanlığı'nda da konuşmuştuk sizinle o konuyu, değil mi? Sağlık Bakanlığı'na götürmüştük o konuyu ama keşke evet hayata geçirebilsek.
Evet. Evet. Aynen. Şimdi ben mesela bir hastamız var. Bakın hemen örnek vermek istiyorum. Çok güzel bir vaka çünkü. S C N bir A mutasyonu normal genetik epilepsi panelinde çıkmadı. M L P A analizi yaptırdık. Çünkü şiddetli klinik olarak Dravet sendromu olduğunu düşündüğümüz için ve M L P A'da pozitif çıktı. Hatta bu hasta kardeşi ve annesi de Dravet sendromu aslında. Onlarda da S C N bir A e, patojenik varyantı saptandı, delesyon saptandı daha doğrusu.
Hmm. Yine genetiğe dayandı.
Şimdi bu hasta epilepsi diye heyete girmiş, yüzde beş almış. Hani ama aslında sendrom. Sendrom olunca belki de Ö K G V alacak. Hani yüksek ihtimal o Ö K G V olacak. Onu erişkine yönlendirdim bir yazıyla. Gerçek hakkını o zaman alabilecek inşallah. Yani sendrom sınıflamasının bu faydası da var.
Tabii. Peki ben son şunu sormak istiyorum. Ee, sendromlar nöbetlere nazaran daha mı hafif oluyor diyebiliriz?
Hmm.
Böyle bir genelleme yapabilir miyiz yoksa değişir mi?
Evet.
Duruma göre değişkenlik gösterir mi diyorum.
Dravet sendromuna sahip çocuklarda genelde böyle birden fazla nöbet tipi oluyor. Hani söylediğim gibi atonik olabilir, miyoklonik, dalma nöbetleri, bazen fokal nöbetler de eşlik edebilir veya J T K nöbetler olabilir.
Hı hı.
Ee, genelde dirençli oluyor, işte ilaçlara dirençli oluyor bunlar. Ama hani Dravet sendromu olmayıp S C N bir A mutasyonu olup sadece daha e, basit, daha iyi huylu nöbetlerle seyreden febril seizure plus sendromu var. Onlar da daha hafif olabiliyor nöbetler.
Hı hı.
Daha iyi huylu olabiliyor. Daha az ilaçla nöbetler kontrol altına alınabiliyor febril seizure plus dediklerimizde. E, işin e, garip tarafı, işin ilginç tarafı bu febril seizure plus dediğimiz ailelerde Dravet sendromu zannedilebiliyor. Halbuki onlarda böyle farklı nöbet tipleri eşlik etmiyor, bilişsel gerilik olmuyor. Onlar yanlışlıkla Dravet sendromu tanısı almasın. Onlar febril e, seizure plus ailesi diyoruz hani. E, farklı aile bireylerinde bazı bir iki defa nöbet geçiriyor.
Hı.
Bazıları işte belli yaşa kadar nöbet geçiriyor. Bazı erişkin dönemde de nöbet geçirebilir.
Evet, geç.
Febril ateşli nöbetlerle başlar. Ateşsiz nöbetler eklenir ama hani e, daha iyi prognozlu epilepsiler onlar. Dravet sendromundan ayrı bir şey. Ama mutasyonu, S C N bir A mutasyonu oluyor onlarda da.
Evet, anladım. Peki son e, bir şey de e, getirmişler. Gerçi sizinle ilgili bir konu değil ama isterseniz yanıtlayın. E, ehliyetle ilgili sormuşlar. Ehliyetle ilgili sorunlar çıkabiliyor, ne düşünüyorsunuz diye.
Bununla ilgili bir şey demek ister misiniz?
Tabii ehliyet konusu çok önemli. Yani bu hastaların e, tabii ki de herkes ister hani kendi işini gücünü yapabilsin, işine gidebilsin, araba kullanabilsin ama karşısındaki kişiyi de tehlikeye atmaması gerekiyor. Hani istemediği bir zamanda bir nöbet geçirirse farkında olmadan bu sefer hem kendi hem de karşısındakine zarar verebilir. O nedenle belli bir süre nöbetsiz kalması isteniyor ehliyet raporu verebilmesi için. Ee, ben çocuk doktoru olduğum için Ee, çok o konulara girmiyorum. Çünkü on sekizden sonra benden çıkıyor zaten.
Bilmiyorum, değil mi? Onun için dedim, isterseniz yanıtlayın diye.
Erişkine yönlendiriyorum. Ama bilgilerime göre en az iki üç sene nöbetsiz kalması gerekiyor diye biliyorum.
Doğru.
Ebru Hanımcığım.
Üç yıl. Üç yıl doğru.
Aha. Burada.
Ben, ben o zaman şununla beraber e, o konuda e, o konuyu bitireyim.
Aha.
Geçen gün e, üç tane gazeteciden bana bir yazı geldi. Bir değişiklik olmuş ehliyetlerle ilgili falan diye. E, en azından kale almamaları için bunu özellikle şey yapıyorum. Yazıyı gördüm. Bilgimiz dahilinde değil. Ben Sağlık Bakanlığı'nı hep takip ediyorum. Öyle bir şey yok. Hemen nereden aldığınız haberi diye gazeteyi buldum. İşte yetkiliyi buldum falan. Döndüler T G R T dediler. T G R T'yi buldum. Nereden aldınız dedim. Hani benim haberim yok konuyla ilgili. Ehliyetlerin süresi üç yıl. E, ehliyetleri beş yıla çektiler falan diye bir şey olmuş. Hem de müjde veriyor. Hem müjde veriyor hem üçten beşe getiriyor. Kötü. Ondan sonra aradım. Dedim ki yani bunu e, Sağlık Bakanlığı'nda bir çalışma olduğunu biliyorum. Kendileriyle de iletişim halindeyim ama böyle bir yasa çıktığını bilmiyorum. Çıktı mı çıkmadı mı nedir bu falan. Biz araştırıp döneceğiz dediler. Ondan sonra bana dönüş yaptılar. Dediler ki bir yanlışlık var, haberi kaldırıyoruz. Bununla ilgili bir haber çıkarsa arkadaşlar beş yıl falan diye en azından kafanız karışmasın diye onu da söyleme gereği duydum. üç yıl olarak karar verilmişti. üç yıl indirmiştik. Yine üç yılda yani onunla ilgili bir değişiklik yok. En azından bilginiz olsun konuyla ilgili diyelim.
Hı? Tamam.
Tamam, başka bir şey demek ister misiniz?
Erişkin olan hastalarımız için şu bilgiyi vermek istiyorum.
Bitirmek için son söz size vereyim.
Hani e, yapılan literatür çalışmaları göstermiş ki e, genetik mutasyona bakmak için çocuk olması gerekmiyor. Erişkin hastalarda da yapılabilir ve seneler sonra böyle dirençli epilepsi diye izlenen hastalar dravet sendromu tanısı aldığında tedavisinde değişiklikler olmuş. Mesela kullanmaması gereken ilaçlar var demiştim ya konuşmamın başında. Mesela trileptal gibi, karbamazepin gibi bu ilaçlar dravet sendromunda bazı varyasyonlarında iyi gelmez.
Hı hı hı.
Ee, işte hani e, fonksiyon kaybı olan, fonksiyon kazancı olan varyasyonlar vardır.
Hı hı.
Ona göre e, tedavi tercihin değişir. O yüzden e, dirençli epilepsili olan erişkinlerde de genetik testler yapılabilir.
Tabii.
En azından sendromik e, sınıflama açısından faydası olabilir diye düşünüyorum. Belki bir ilaç değişimiyle nöbetleri kontrol altına alınabilir. Çok teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Tabii. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Tabii canlı yayın olduğu için hani bir yanlışlık olmasın diye insan çok dikkat ediyor ama e, tabii e, şunu, şu farkındalığı yaratmaya çalıştık. Burada işte sendromik sınıflamanın önemi, genetik testlerin önemi, bireyselleştirilmiş tedavi, onlara vurgu yapmak istedim. E, mutlaka genetik uzmanıyla da tabii e, bu sonuçların görüşülmesi lazım. Multidisipliner izlemek gerekiyor yani. Yine yaşam boyu tedavi merkezleri hani yurt dışında var dediğimde orada hem çocuk nörolojisi uzmanı hem erişkin nörolojisi uzmanı, hatta psikiyatri, psikolog, genetik uzmanı, fizik tedavi uzmanının olduğu merkezlerden bahsetmek istedim.
Kesinlikle.
Ee, inşallah önümüzdeki zamanlarda genç doktor arkadaşlarımın da çabalarıyla e, bu e, gerekli mercilere e, bilgiler gider ve oluşur e, bu e, nadir hastalıklar merkezleri.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim Ebru Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok emekleriniz var epilepsili hastalarda.
Görüşmek dileğiyle. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum emekleriniz için.
Çok sağ olun. Sağ